Muhit Kitap, boğulan günümüz insanı için nefes olacak eserler yayınlamaya devam ediyor. Betül Nurat'a Her Şey Çok Güzel Başlamıştı isimli yeni öykü kitabıyla içimizde uzun zamandır dokunamadığınız bir köşeyi yokluyor ve bize "Orada kal" diyor. Bu hikayelerde her an kendinizle çarpışabilirsiniz. İşte bu çarpışmalar size her şeyin çok güzel başladığı o ana dönme imkanı sunacaktır.
Döndü. Elhamdülillah.
Sizler için kitaptan bir alıntı paylaşıyoruz.
Her şey fena bulur. Bakidir.
Yara bereme aldırmayışın, bu kadar şaşırman, kaşlarını kaldırman sonra, İnanmaz gibi bakışın bundan mı hep? Sen hiç düşmedin mi?
Haktır Muhammed'dir. Hem Resulallah. Ben Ali Avanım. Kıtmiri idim. Ben Ali Avanım. Kıtmiri idim.